Merhabalar değerli dinleyicilerimiz. Ağustos ayı Akrep Burcu yorumlarıyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu like ederseniz mutlu olurum. Şimdi ise geçelim Akrep Burcu yorumlarına. Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, bir Ağustos'ta Kova burcunda bir dolunayın gerçekleşmesi aklınızdan geçen ancak uygulayamadığınız, tamamına erdiremediğiniz her şeyi sonuçlandırabilir. Ev ve aile sorunlarınızı çözüme kavuşturmak sandığınız kadar kolay ve sakin bir şekilde mümkün olmasa da buradaki tutumunuz birçok şeyin belirleyicisi olabilir. Mantıklı bir çerçevede sunduğunuz fikirler, yaklaşımlar sizi, ailenizi ve ev düzeninizi olumsuz yönde etkileyen konuları bertaraf edebilir. Taşınma ve değişikliklerle ilgilendiğinizde tamamen ihtiyaçlarınıza, sizin için öncelikli olana dikkat etmelisiniz. Birçok seçeneğin değil size lazım olanların var olduğu bir düzen iş hayatınızı da yoluna sokabilir. Üstleriniz, çalışma arkadaşlarınız ve ortaklarınızla iletişiminizin güçlü olması ardına planlarınıza, isteklerinize ve sizden beklentilere sadık olmalısınız. Bugün bir döngüyü kırmak ve o özgüveni sürdürmek, sizi gelecekte benzer sorunlar yaşamaktan koruyabilir. iki Ağustos'ta Merkür ve Satürn'ün oluşturduğu karşıt açı, hayal kurmak ve kurmamak arasında bir ikilem doğurabilir. Bir şeyleri istemek her zaman beraberinde bir gölge getirebilir. Bu gölge vazgeçmeniz için değil, dinlenmeniz ve biraz daha düşünmeniz içindir. Hayattan beklentilerinizi gerçek bir temele ve iskelete oturtmadıkça istediğiniz memnuniyete gelemeyebilirsiniz. Kendinizi bunları düşünmeye sevk ederken düşündüklerinizi uygulayabilecek olmaya da sevk etmelisiniz. Zamanında yapılmış ve belirginleştirilmiş her şey size de tam vaktinde dönüş yapar. on üç Ağustos'ta Güneş ve retrolayan Venüs'ün Aslan Burcu'nda bir araya gelişi iş hayatınızda bazı değişiklikler oluşturabilir. Statünüzdeki değişimler, zam ve terfi ile ilgili beklentilerinizin askıya alınması gibi durumlar doğabilir. Beklentinizin dışında ya da beklediğinizden daha yavaş şekilde ilerleyen gelişmeleri doğru anlamaya çalışmalısınız. Bunun sizi cezalandırmak üzere olduğunu düşünürseniz işin içinden çıkmanız zorlaşacaktır. Eski işlerinizdeki başarılarınızı ve deneyimlerinizi hatırlayabilir, önceden beraber çalıştığınız kişilerden destekler alabilir ve bugüne uyarlama yapabilirsiniz. Tutumlarınızın bıraktığı izlenimi değerlendirmek adına üstlerinizin bazı önerilerini alabilir, bunları dikkate alarak hayatınıza fayda sağlayabilirsiniz. on altı Ağustos'taki Aslan yeni ayı kariyerinizde önemli bir sayfa açabilir. Zorlu parkurların ardından burada gösterdiğiniz performansın size geri dönüşünü görebilirsiniz. Emeklerinizin görülmesi, sesinizin duyulması bugüne kadar durağan geçen çalışma düzeninizi değiştirebilir. Yeni sorumluluklar almak, kendi projeleriniz üzerinde çalışmak, iş sahibi olmak gibi gündemlerle ilgilenebilirsiniz. Üstlerinizin ve çevrenizin ilgisini kazanabilirsiniz. Kalabalık gruplara katılmak, hitap etmek üzerine bazı fikirleriniz olabilir. Bu fikirleri ve iş görüşmelerini değerlendirmek, işinizi geliştirmek ve ticari faaliyetleri hızlandırmak adına önemli bir dönemdesiniz. Ağırlığınızı koyabilirsiniz. Ancak bu durum olumsuz izlenimlere sebep olabilir. Bir yeteneğin, bir başarının gideceği noktayı hesap ederek onun üzerinde çalışmak size her zaman mevkiden ve paradan daha fazlasını kazandıracaktır.
Güneşin yirmi üç Ağustos itibariyle Başak Burcu'nda seyredecek olması sizi hem sosyal hem de çalışmayla geçecek bir zamana götürebilir. Toplu organizasyonlar, işbirlikleri, sorumluluk ve çevre değişimi gibi konularla ilgilenebilirsiniz. Bir gruba dahil olmak, planlama ve süreç yönetimi tecrübelerinizi paylaşmak adına iyi bir fırsat olabilir. Bunu kendiniz için önemli ve kalıcı hale getirebilmek için fikirlerinizden, tecrübelerinizden destek alabilirsiniz. Üstlendiğiniz her şeyin, önünüze gelen her konunun hayatınızda somut bir alana dönüşmesi için yoğun bir çaba göstermeniz gerekebilir. Kontrolü sadece kendinizde tutma isteğinizin dozunu kaçırmamalısınız. Bu hem iş yükünüzü paylaşmanızı sağlayacak hem de çevrenizle olan ilişkilerinizi koruyacaktır. Sizin sınırlarınıza saygı gösterilmesini önemsediğiniz kadar siz de başka sınırlara saygı göstermelisiniz. Verim sağlayan, dikkat çeken, çalışkan biri olarak bunu kendi yaşamınız özeline de taşımalısınız. Geleceğe dönük hayallerinizin iskeletini çıkarabilir, elle tutulur bir planlama haline getirebilirsiniz. yirmi üç Ağustos'ta Merkür'ün Başak Burcu'nda geri hareket etmesinin öncesinde bu hazırlıklarınızı tamamlamalısınız. Zira retro süresince bunları kurmakla değil, önceki gündemlerinizi iyileştirmek, sorunlu arkadaşlıkları düzenlemeye çalışmakla ilgilenebilirsiniz. İfadelerinizin nereye vardığını, daha önceki işlerinizin ve söylemlerinizin size nasıl geri döndüğünü görebilirsiniz. Bunu bir olumsuzluk olarak düşünmeyin, yaptığınız şeyler iyiye vesile olduysa onun karşılığını göreceğiniz şekilde de dönüşler alabilirsiniz. Tam da buradan yola çıkarak her zaman nasıl olunması gerektiğiyle ilgili fikirlerin üzerinde durabilirsiniz. Sosyal mecralar, yazılı işler, toplu organizasyon ve bunun gibi çok sayıda insanı ilgilendiren konularda güvenlik önlemlerini almalı, her ihtimali düşünerek sakin ve tane tane yol almalısınız. Teknik cihazlar ve medya paylaşımı konusunda dikkatli olmanızda fayda var. yirmi yedi Ağustos'ta Mars'ın Terazi burcuna geçişi ile beraber kendinizle ilgili bazı şüpheleriniz uyanabilir. Bir şeyler yapmakla yapmamak arasında sıkışmış hissedebilirsiniz. Hayatın her zaman koşmakla, savaşmakla, sert olmakla geçmeyeceğini düşünmeli ve buna göre hareket etmelisiniz. İçinizde bunun dengesini kurduğunuzda hayatınızın o kadar zorlayıcı olmadığını görebilirsiniz. Çevrenizi ve yaşadıklarınızı takip edin, dostlarınızın ve hayatınızdaki insanların yerlerinin nasıl kurulduğunu ve altının nasıl dolduğunu görün. Bunu yaşamak ve anlamak için kendinize izin vermelisiniz. Yapmanız gereken diğer ve önemli husus da bu dönemde kendinize hangi konularda yatırım yapacağınızı bulmaktır. Ruh sağlığınızı korumak, iyileştirmek ve bunu başkalarıyla da paylaşabilmek adına çözümler düşünebilirsiniz. Aşırı düşünmeyi hayatınızdan çıkarabilmek adına profesyonel destek almanız gerekebilir, bunu bir kayıp olarak değil kazanacaklarınız için fırsat olarak görmelisiniz. yirmi dokuz Ağustos'ta Uranüs'ün Boğa burcundaki geri hareketine başlaması ilişkilerinize önemli yönler verebilir. Toksikleşen, artık mutlu etmeyen ve ortak bir paydada buluşamadığınız her ilişkinizi gözden geçirmelisiniz. Devam edip etmemekle ilgili nihai kararı yaşadıklarınızın sonuca ve bu sonuca uygun hareketlere bakarak verebilirsiniz.
Değer vermek ve değer görmekle ilgili tereddütünüz olmadan, güvene dayanan ortaklık ve birliktelikler için emek vermelisiniz. Bunu yapmanıza engel olan ya da size yapılmayan durumları bir takıntı haline getirmemelisiniz. Böylece iyi olanı daha da iyileştirme şansınızı hep saklı ve taze tutabilirsiniz. Parasal getirileri olan işlerinizle ilgili bazı revizeler gündeme gelebilir, beklenmedik ödemelere karşı B planı hazırlamanızda fayda olabilir. otuz bir Ağustos'taki balık dolunayı ile duygusal konularda daha fazla yanılgı ve aldanmayla karşılaşmamak için kararlar alabilirsiniz. Hayatınızda bir döngüyü bitirip yenisini açmak isteyebilirsiniz. Bunun için eski döngülere ve hikayelere dair her şeyle vedalaşmalısınız. İlişkilerinizle ilgili bazı gerçeklerin ortaya çıkışı tamam ya da devam demekle ilgili tereddütlerinizi sonlandırabilir. Evlenmek, çocuk sahibi olmak, çocukları ilgilendiren konularda yatırım ve çalışmalar oluşturmak adına iyi bir dönemdesiniz. Kararlarınızı alırken bu sürecin hayalperestliği kadar hayal kırıklığı ihtimaline de hazırlıklı olmalısınız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olup videoyu beğenin.